7 Haziran 1987 Galatasaray 14 yıl sonra Süper Lig şampiyonu. Ünlü Alman teknik direktör Jupp Derwall yönetimindeki Galatasaray, 1986-1987 sezonunda şampiyonluk için Beşiktaş'la yarışıyordu. Sarı Kırmızılılar en son şampiyonluklarını 1972-73 sezonunda yaşamışlar ve o sezondan beri tam 14 yıl şampiyon olamamışlardı. Türkiye Ligi'nde 2 puanlı sistemin uygulandığı son sezon olan 1986-87 sezonunda ligin 34. haftasına Beşiktaş, rakibi Galatasaray'ın 2 puan farkla önünde lider olarak girdi. 34. haftada Beşiktaş, Malatyaspor'a deplasmanda 1-0 yenilirken, aynı haftayı Galatasaray evinde 2-1'lik Kocaelispor galibiyetiyle tamamlayarak puanları eşitledi. Ancak Beşiktaş hala averajla liderdi. Fakat Beşiktaş için asıl büyük felaket bir hafta sonra evinde oynayacağı Denizlispor karşılaşmasında yaşanacaktı. Ali'nin attığı golle müsabakayı 1-0 önde götüren siyah beyazlar, maçın 85. dakikasında Denizlisporlu Erol'un frikik golüne engel olamayınca karşılaşma 1-1 sona erdi. Galatasaray ise Antalyaspor'u deplasmanda 3-1 mağlup etti. Ligin son haftasına 1 puan önde lider giren Galatasaray, 7 Haziran 1987 tarihinde Ali Sami Yen Stadyumunda ağırladığı Eskişehirspor'u Prekazi ve Muhammed'in golleriyle 2-1 mağlup etti. Bu sonuçla Sarı Kırmızılılar, Jupp Derwall'in teknik patronluğunda 14 yıl aradan sonra şampiyonluğa ulaştı. Bursa deplasmanında 2-0 kazanan Beşiktaş'a ise bu galibiyet yetmedi. 7 Haziran 1987 Süper Lig tarihinde en çok golün atıldığı ikinci maç oynandı. 1986-1987 Süper Lig sezonunun son haftasında Malatyaspor'un Rizespor'u konuk ettiği karşılaşma ev sahibi Malatyaspor'un 7-4 üstünlüğüyle tamamlandı. Bu sonuç dönemi içinde 1983-84 sezonunda Galatasaray'ın Adana Demirspor'u 9-2 yendiği karşılaşmayla birlikte Süper Lig'in en gollü maçı olarak kayıtlara geçti. Maçta atılan toplam 11 gol, 1991-92 sezonunda Fenerbahçe Gaziantepspor maçında atılan 12 golle geçildi. 7 Haziran 1993 Yıldız basketbolcu Drazen Petrovic hayatını kaybetti. Özellikle 3 sayılık atışlarda NBA'in en iyi şutörlerinden biri olarak gösterilen Hırvat basketbolcu Drazen Petrovic, Almanya'nın Nürnberg kentinde geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti.
Yapılan açıklamaya göre kaza, antrenmana gitmek üzere yola çıkan Petrovic'in kullandığı aracın otoyol çıkışı devrilen bir kamyona çarpması sonucu meydana geldi. Pek çok spor otoritesine göre Avrupa basketbolunun gelmiş geçmiş en iyi oyun kurucularından biri olarak kabul edilen Petrovic, 1986 yılında Yugoslavya milli takımına yükseldi. 1988-89 sezonunda transfer olduğu Real Madrid'le Avrupa Kupası şampiyonluğu sevinci yaşadı. 1990 yılında NBA takımlarından New Jersey Nets'e transfer olan Petrovic, 1990-1991 sezonunda NBA'de 22,3'lük sayı ortalamasıyla oynadı. Ünlü basketbolcu talihsiz kazada hayatını kaybettiğinde 28 yaşındaydı. 7 Haziran 2009, Roger Federer Grand Slam'de tarih yazdı. Sezonun ikinci Grand Slam mücadelesi olan 108. Fransa Açık Tenis Turnuvası'nda tek erkekler finalinde dünyanın 2 numaralı raketi İsviçreli Roger Federer şampiyon oldu. Federer böylece tenis tarihinde sadece 5 sporcunun ulaşabildiği bir başarıya imza attı. Usta raket Fred Perry, Don Hughes, Roy Emerson, Rod Laver ve Andre Agassi'den sonra 4 büyük Grand Slam turnuvasını da kazanmayı başaran 6. tenisçi oldu. Kariyerinde 3 Avustralya Açık, 5 Wimbledon, 5 de Amerika Açık şampiyonluğu olan Federer, Fransa Açık şampiyonluğuyla birlikte Pete Sampras'ın 14 kez Grand Slam turnuvası kazanma rekorunu da egale etmiş oldu. 7 Haziran 2010, top cambazı Dan Magnus omzunda top sektirme rekoru kırdı. Dünya top cambazı olarak ün salan Dan Magnus, futbol topunu omzunda aralıksız 340 defa sektirerek bu alanda yeni bir rekora imza attı. Futbol topunu sırtında en uzun süre kontrol eden kişi ve futbol topuyla en uzun süre yürüyen kişi rekorlarının da sahibi olan Magnus, çok değil bir yıl sonra rekorunu Türkiye'de de yenileyecekti.